Hoş geldin Bahar. O kadar mutluyum gibi senin gibi yaşadığı bölgenin kadınlarının kalkınmasına, istihdam sağlamaya özellikle gayret sarf eden böyle bir iş insanımızın da wellbeing uzmanı olmaya karar vermesi beni gerçekten yüreğimden etkiledi. Tebrik ediyorum.
Şöyle rica etsem çok rahatsız ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten çok heyecanlıyım. Eczacılık Fakültesini bitirirken de kep atma törenine girememiştim. Çok heyecanlandım. <laughs> Harika. Teşekkür ediyorum Hülya Hanımcığım. Gerçekten Gedik Üniversitesi'ne kadim bilgileri bize veren enerjisiyle, o gülüşüyle her sabah program bittikten sonra bile her sabah izlediğim, itiraf ediyorum, izlediğim Ebru Şinik hocama kat ve kat çok teşekkür ediyorum. Benim hikayem bir marka yaratmak istememle başladı. Bunun içinde bir ayurvedik çay tarifi öğrenirim, eczacılık bilgilerine bir şeyler katarım diye başladım. Normalde 24 seneden beri eczacılığın dışında bir gıda ailemizden gelen 5 kuşaktır gıda üreten bir ailenin 5. kuşak üyesiyim. Bir tahin helvası ve tahin üretimini gerçekleştiriyorduk ama bir bölgemizde Kaz Dağları'ndan gelen doğal ürünlerle bir ürün gamı oluşturmak istedim. Ve burada da bir ayurvedik çay tarifi olsun istedim. Ve benim hikayem böyle başladı. Temel eğitimimi bitirdim ve uzmanlığımı aldım ve itiraf ediyorum, 2 ay önce ayurvedik çayın ihracatına başladık. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Herkese, tüm arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Gönülden güzel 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 çalışmalar yapmayı hep beraber Rabbim bize nasip etsin.